iki bin yirmi iki yılı asgari ücretin netinin hesabı ve işverene maliyeti hakkında bilgi verelim. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı internet sayfasında detay bilgiler bulunmaktadır. Asgari ücretin brütü beş bin dört T L. Bunun yüzde on dörtlük kısmı S G K primi olarak çalışandan kesilmektedir. Bu tutar da yedi yüz T L elli altı kuruş. İşsizlik sigorta primi yüzde bir elli T L. Kesintiler toplamı, ikisinin toplamı yedi yüz elli nokta altmış T L. Net asgari ücret ise dört bin iki yüz elli üç T L kırk kuruş olarak hesaplanmaktadır. Peki bu asgari ücretin işverene maliyeti nedir? Asgari ücret beş bin dört T L brüt var. yüzde on beş buçuk işveren payı. İşveren işsizlik sigorta primi yüzde iki. Toplamda beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş T L işverene toplam maliyeti. İşçiye dört bin iki yüz elli üç T L ödenirken beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz T L işverenin cebinden çıkmakta, çıkmaktadır. Daha önceki yıllara ait asgari ücret hesaplamalarında yine Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sayfasından bulabilirsiniz. Hayırlı çalışmalar.